Bu gül suyu.
Arkadaşlar şu an biz bir bir bir
Evet. Gül, e, güllü, e, güllü ürünler.
göster göster.
Bu ürünler ne işe yarar onları inceliyorum.
Evet. Evet arkadaşlar.
Bu balzam.
Göster babaanne. Şöyle koyayım. Göster babaanne.
Balzam.
Ver göstereyim.
Mis gibi kokuyor.
Bakın bu kapağı aç, açılmış hali.
Fışkırtma.
Bu da kapalı hali.
Bu sabunu.
Bu sabunu arkadaşlar. Gösterelim mi sabunu?
Göstereyim.
Bakalım içinde ne var. Aa, arkadaşlar bak böyle bunun kesme videoları var.
Oo, güllü sabun.
Böyle minik kare kare yapıyorlar. Sonra kesiyorlar.
Bu neymiş? Krem mi? Evet, bu da güllü el kremi.
Ver göstereyim onu da.
Oo, nefismiş.
Bakın arkadaşlar burada güllü krem var.
Hı hı.
El kremi.
Evet, güllü el kremi.
Çok güzeller.
Şu an arkadaşlar teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Evet arkadaşlar. Başka bir kutu açılım videosu için görüşmek üzere. Bay bay de babaanne. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.